Evet.
Eğitim, Bilişim, Gençlik ve Spor Komisyonu ile Toplumsal Adalet ve Cinsiyet Eşitliği Komisyonu'nun ortak raporu. Mülkiyeti belediyemize ait olan Yenişehir Belediyesi Spor Salonu'nun on yıl süreyle Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne belediyemiz ile ortak proje kapsamında kullanılarak tahsis edilmesine, bu süre içerisinde spor salonunun uygun hale getirilmesi, salon zemininin değiştirilmesi, çatı sıkıntılarını giderilmesi, basketbol branşına uygun zemin ve tavandan sarkıtmalı potaların yaptırılması ve tüm bakım onarım giderlerinin Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılmasının kabulüne komisyonlarımızca oy birliğiyle karar verildi.
Evet. Şimdi komisyonlarımız çalıştı konuyu ama ben onlara bir sürpriz yapayım. Dün e, Mersin İdman Yurdu hentbol takımımız Amasya hentbol takımını otuz yirmi sekiz mağlup etti. Şimdi bahsi geçen salon e, hentbol müsabakalarının uluslararası ara, e, nedir standartlara uygun tek salon. Yani hentbol maçını milli bir maç yapacak olsanız o salonun dışında Mersin'de yapılacak bir yer yok. Biz amaçladık ki burayı çok amaçlı kullanalım. Ee, Büyükşehir Belediye'mizle ortaklaşa bu işi yapalım istedik. E, fakat orası basket e, zemini, basketbol zemini yapılırsa e, bu sefer orada hentbol oynanamaz hale geliyor. Biz şimdi orada hentbol oynanmasını engellersek hentbolcularımızın Mersin'de hentbol sporunu uygulayacakları salon kalmıyor gibi bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi bunu bana bizzat dün açıkladılar bu şekilde. Maça gittim. Bir önceki günde yine buradan e, söylemekte fayda var. Yenişehir Belediyesi e, Çukurova Basket Kulübü'nün e, Süper Lig'de mücadele eden e, bayan basketbol takımı çok ciddi bir yatırım yapmış olan işte BOTAŞ Spor'u e, zannediyorum seksen üç altmış bir mi? E, maça gidenler var mıydı aramızda? Kaç kaçtı Hülya? Tamam, yani yirmi sayı gibi bir farkla e, mağlup etti. Bu şunu gösteriyor. E, Yenişehir Belediyesi Çukurova Basket e, takımı bu sene e, çok iyi yerlerde yer alacak ve e, çünkü o takımda BOTAŞ'ta e, Türk milli takımının e, Türk zaten Türk olmak zorunda ama biliyorsunuz devşirme de var. Beş tane sporcunun dördü e, yani ilk beşinin dördü bu takımda oynuyordu. Güçlü bir takımı mağlup etti. Bunların devamı da olacak inşallah. Ve e, Mersin'imize en üst seviyede bir şampiyonluk takımımızdan bekliyoruz. Seyirci kısıtlaması var. Önümüzdeki dönemde yüzde otuz seviyesinden başlayarak seyirci kabulüne başlayacaktır. Orada bütün meclis üyelerimizi, Yenişehirlileri, Mersinlileri, diğer spor branşlarında mücadele eden takımlarımızda olduğu gibi bu basket takımımıza da desteğe bekliyoruz. Şu anda Mersin'i en üst kategoride temsil eden profesyonel takım, çünkü Yenişehir Belediyesi kadın basketbol e, takımımız. Başarılar diliyoruz. Şimdi bu e, ikinci bizi en üst seviyede temsil eden, yani hentbol birinci liginde temsil eden hentbol, Mersin İdman Yurdu hentbol takımı var. İnşallah futbolda da Mersin İdman Yurdu tekrar e, en üst seviyede kentimizi temsil eder. Dolayısıyla bu teklifi şöyle değiştirmekte fayda var. E, hentbol oynanmasına müsaade etmek için, yani zemin sağlamak için e, voleybol ve hentbol sahası olarak tahsisi şeklinde ben oylarınıza sunuyorum. Bu konuda söz almak isteyen yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, sadece e, voleybol ve hentbol sahası olarak tahsis edilmesi. Evet.